Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber ders çalışalım istiyorum. İlk başta gelişim psikolojisiyle başladım. E, Bulut Hoca'dan dinliyorum gelişim psikolojisini. Şimdi ben çalışırken siz de beni birazcık izleyin. Ben zaten elli iki dakika çalışmıştım. Şimdi devam edeceğim çalışmaya. Ee, burada dört tane video vardı. Onları e, izleyeceğim. Şimdi iki tanesini izledim. bir ve iki. üç ile dörde devam ediyorum. Şimdi ben dört tane videoyu izledim. Ee, notlarını bu şekilde aldım. Yazdım. Böyle. Toplam iki buçuk saate yakın çalışmış oldum. Şimdi birazcık mola vereceğim. Sonra da sorularını çözeceğim bunu. Ee, şimdi burada dört tane test var çalıştığım konuyla alakalı. Bunları çözeceğim. Aynı zamanda güneş de açtı biraz. Moladan geldim. Güzel oldu molada. Evet, hocanın kitabından e, kaç kırk iki tane soru çözdüm. Şimdi bu biraz yetmedi. Yanlışlarım falan çıktı. O yüzden biraz P D F'den soru çözeceğim buradan.
Burada özel ders öğrencisi Ömer geldi. Çarpım tablosunu bilmediği için ona ödev verdim ve çarpma işlemini yaptık. Burada ikinci özel ders öğrencisi Ece geldi. Ödevlerini yaptık. Ayrıyetten e, soru çözdük. Ece kalem süsünü unutmuş burada. Onu buldum.
Şimdi de üçüncü dersim olan Zoom'dan uzaktan eğitim vereceğim. Uzaktan ders yani. E, saat kaç oldu? sekize falan geliyor. Bir saatte ona ders vereceğim. Böylece bugün özel derslerimi bitirmiş olacağım. E, şimdi üç tane öğrenciyle de ders bitirdim. Özel dersleri verdim. Şimdi geri tekrar kendi dersime döneceğim ama dönmeden önce birazcık mola vermek istiyorum. Hem de şu çayımı içeyim. Çay da koydum kendime. Birazcık video izleyeceğim. Çay içeceğim. Sonra yine kendi derslerime döneceğim. Ben böyle Melis'in vloglarını izlemeyi çok seviyorum. Tam da o video yüklemiş. Ee, biraz hızlandırdım videoyu kısa sürsün diye. Ama onun videolarını çok beğeniyorum. Şimdi biraz geometri çözeceğim.
Ben biraz da logaritma çalıştım. Artık çok yoruldum. Dersi burada bitiriyorum. dört saat çalışmış oldum ama e, birazcık başım ağrımaya başladı. Daha devam ederdim ama burada bitireceğim artık. Hoşça kalın. Bay bay.